Evet arkadaşlar, İngilizlerin Entry into the European Community, Avrupa Birliği'ne girişinden bahsediyor. Ne olmuş? Has a new line of policy. Yeni bir politika yeni bir politikayı ne yapmış? Evet, İngilizlerin Avrupa topluluğuna girişi yeni bir politikayı ne yapmış? Negotiated, görüşme, anlaşma demek olmaz. Confine, sınırlamak demek olmaz. Resented, kızmak demek olmaz. Refunded, iade etmek, parayı iade etmek olmaz. Constituted, oluşturdu, aynı. Constitution anayasadan geliyor. Constitute fiili. Has constituted a new line of policy. Evet, İngilizlerin Avrupa Birliği'ne girişi yeni bir politika hattı oluşturduğu, şekli oluşturdu. Evet, line of policy. Doğru cevabımız Deniz olacak arkadaşlar. Buraya D şıkkı gelecek.